Tuğbox'dan herkese merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizleri Costco'ya getirdim. Evet, yanlış duymadınız. Yine Costco'ya geldik. <laughs> Çekemezsiniz dedi. Ben yine geldim. Çekim yapacağım. Ne çekim yapacağım? Proteinleri ve vitaminleri çekeceğim. Talep üzerine abi proteinleri, vitaminleri çeker misin dediniz. Ben de Costco'ya geldim. Costco'daki sizlere protein ve vitamin fiyatlarını detaylı bir şekilde şimdi girip çekeceğim. Bakalım, umarım yine çekemezsiniz deyip atmasınlar. Ben elimden gelince çekeceğim. Lütfen bu videoyu onun için bir beğeni atın. Bir beğeni atın, destekleyin beni. Bakın sizin için neler yapıyorum. Haydi eliniz gitsin bu beğen butonuna ve beğenin. Şimdi içeri giriyoruz. Video başlasın. Şimdi Costco'daki protein fiyatlarına başlıyoruz. Ensure Nutrition varmış. otuz üç kırk dokuz arkadaşlar. Kocaman paketi veriyorlar sizlere. Şu gördüğünüz paketi otuz tane var içinde. Protein içeceğidir hazır bir şekilde. Veyahut da sizin de tanıdık, tanıdığınız Whey var. Bu gördüğünüz Whey paketi tam otuz beş dolar. beş nokta kırk altı poundmuş. Tam otuz beş dolara şunu alabilirsiniz. seksen serving'dir. Bizim Kıbrıs'ta çok pahalıdır ya bunlar. Türkiye'de büyük ihtimal öyledir protein fiyatları. Yine ben bunu alıyorum. Oldukça iyidir. yirmi dolara sizlere verir işte. on sekiz tane var içinde. Bu da içeriği otuz gram proteini var. yüz altmış kalorisi var. bir gram sugar'ı var. Her zaman içmiyorum. Yoldayken bir yere gidersem çok acil. Hemen açıp içiyorum. Oldukça iyidir. Çikolatası, vanilyası ve karamellisi var. Proteinlere devam ediyoruz. Organik cream protein var. Çikolatası on sekiz tane var bunun içinde. yirmi beş dolar var arkadaşlar. Hem de organiktir, düşünün. Dediğim gibi yoldasınız, aceleniz var. Bundan içebilirsiniz. İçeriği de şu şekilde. Oldukça iyi. yirmi gram proteini var. yüz otuz kalorisi var. yirmi beş dolara alabilirsiniz. Combat var. Muscle Farm'ın. Tam kırk dolardır bu da. Kocaman paket. kırk dolara alabilirsiniz. Şu gördüğünüz altı poundmuş. kırk dolar. yirmi beş gram protein var. Bunu kullanmadım ben daha önce. Whey'i kullanmıştım. Şunu kullandım. Şu anda Hyper Whey'ini kullanıyorum yine Optimum'un. Oldukça iyi ama burada sanırım satmıyorlar. Şu marka var. Optimum, Optimum Nutrition'ın otuz dolara üç nokta otuz beşe alabilirsiniz şunu. Şunu. Şu paketini. üç otuz beş bir nokta elli iki pound'a otuz birime. Birim olarak bakın arkadaşlar. Protein fiyatlarına birim olarak bakın her şeye. Birim. Çünkü Amerika'da dolar ödeniyorsunuz. Nefise de bunlardan içiyor. Full organiktir. Protein powder'dır. otuz dolara organik protein alabilirsiniz. yirmi gram proteini var içerisinde. altı gram fiber'ı var. otuz dolar. Şu gördüğünüz iki nokta yetmiş dört poundmuş. Gayet iyi.
Bunlar da probiyotik digestive'ler, vitaminler arkadaşlar. on beş kırk dokuz birim şu gördüğünüz yüz yirmi tane gummy bears var içinde. Digestive probiyotikler. Şimdi vitaminler kısmındayız. Vitaminleri göstereyim sizlere. Bunlar da probiyotik. yirmi bir nokta kırk dokuz birime alabilirsiniz. Tam on dolar. iki yüz altmış tane gum var içinde. Vitamindir. Farklı farklı vitaminler var içinde. Hepsini karıştırıp içebilirsiniz. Veyahut da yirmi bir yetmiş altıya şu şekilde alabilirsiniz. Yine gummies, blueberry yüz yirmi tane var içinde. Yani farklı farklı çeşitleri alabilirsiniz. Kolesterol ilacı var. Kolesterol ilacını yirmi dört dolara alabilirsiniz. Yani ilaç çok. C vitaminleri var. on iki dolara C vitamini. Şu gördüğünüz beş yüz miligram beş yüz tane tablet var içinde. Tam on iki dolara alabilirsiniz. İlaç, ilaç. Hep bunlar vitaminler var arkadaşlar. Hep vitamin. One day kadınlara özel elli artı on dokuz dolar. Değişiyor fiyatlar. Bir sürü var. bin M G'si var on beş dolara. Yine vitamindir bunlar da. Daha güçlü beş yüz tane tablet on beş dolara alabilirsiniz. Ben bunlardan almıştım bir tane. Günde bir tane içseniz yeterlidir. Tüm vitaminleri alırsınız. Bunlara çocuklara özel on üç dolara Gummy Bears var yine. Çocuklara özel üç yüz tane var içinde. B on iki vitamini tam on üç dolar. Şu gördüğünüz. Yine Kirkland markası. Costco'nun kendi markası. üç yüz tane var içerisinde. Süper kompleksimiz var. O da dokuz kırk dokuz. B on iki yine on yedi dolar. Değişik değişik vitaminler var. Seç, beğen, al. on dört dolara da şunu verir size. Vitafusion D üç. iki yüz on tane var içinde. Seç, beğen, al. Vitaminler oldukça uygun. Kalsiyumlar var. Ben balık yağına bakacağım şimdi. Şu gördüğünüz dört altmış D üç vitaminleri var. Ayrı ayrı vitamin isterseniz on üç yirmi dokuza altı yüz tane size D üç vitamini veriyor Costco. Balık yağıyla devam ediyoruz. iki paket. Gördüğünüz gibi iki paket bin iki yüz M G'den tam on sekiz dolara şunu alıyorsunuz. İki tane var arkadaşlar. Birim olarak düşünün. Balık yağı alacaksınız. Çok uygun. Şu gördüğünüz iki paketi on sekiz dolara alabilirsiniz. Costco'nun markası değil. Costco'nun markası ise yedi dolara size dört yüz tane veriyorlar. bin M G'den. Yani değişiyor. Bu bin M G.
Bu şekilde yedi dolara alabilirsiniz. İki tane fish oil'ını, balık yağını. Daha özel balık yağları var. on iki dolara. Jointlere özel, kemiklere özel var. Şu gördüğünüz kemiklerinizi on dört dolara. Ağrıları için Advil var. Advil'i yirmi dolara alabilirsiniz. iki yüz on altı tane kapsül varmış içinde. yirmi dolara Advil'i alabilirsiniz. Parasetamol gibi baş ağrılarına iyi gelir. Ya da şu şekilde alabilirsiniz. on beş dolar. İçerisinde üç yüz altmış tane var. Tylenol var. Yine başınız ağrırsa Tylenol içebilirsiniz. Bu on altı kırk kırk dokuz birim. Veyahut da Voltaren var. Voltaren. Voltaren de alabilirsiniz. Bu da ağrılara iyi gelir. otuz altı dolara Voltaren'i alabilirsiniz. üç paket gelir içinde. üç paketi alırsınız. Yine Tylenol var. Bu da on altı kırk dokuz birim. iki yüz yirmi beş tane tablet var içinde. Çok vitamin, çok şey. Amerika ya, ilaçların cennetidir burası. Yani doğal yollardan değil, ilaç içeceksiniz arkadaşlar. Bu yirmi dolara. Nature's Beauty, Sleep üç, bilmem artık neye yarar. Ama ne kadar hap, ne kadar hap. Şu gördüğünüz bütün ayarlar hepsi hap arkadaşlar. Hepsi. Hep ilaç. Yani detaylı bir şekilde çekmeye çalıştım sizlere Costco'daki vitamin ve protein fiyatlarını. Evet, çok protein yok. Başka günde protein direkt mağazasına gireceğim, dükkana gireceğim. Orada sizlere çekeceğim. Bu da soğuk algınlarına iyi gelir. on bir dolara size Tylenol'un Cold and Flu'yu veriyor. yetmiş iki tane kapsül. Yani ilaçları biraz çekmeye çalıştım. Vitaminleri, protein ki biraz fikriniz olsun. Anladığınız biraz fikriniz olsun. Geleceğinizde karşılaşacaksınız. Sam's ve Costco'ya gelirseniz ilaçlar daha uygun oluyor. Çocuklar için de, bizler için de. yirmi dört dolara şu şekilde yine soğuk algınlığınızı engelleyecek ilaçlar alabilirsiniz. Veyahut da bizim de bildiğimiz NyQuil markası var. Tam on altı dolara alıp içebilirsiniz. Bu markaları biliyorsunuz. Karşılaştırabilirsiniz. Bizim eczaneye gidip karşılaştırın, siz de görün farkları. Evet arkadaşlar, başarılı bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hızlı çektim çünkü bizim Costco'da arkadaşlar maalesef çekim yasak. Yani yakalarlarsa lütfen çekmeyin deyip sizi dışarıya çıkarıyorlar veyahut da çekmeyin diyorlar. O yüzden detaylı bir şekilde, hızlı bir şekilde çekmeye çalıştım. Çok protein yoktu. Daha önce daha çok protein vardı. Maalesef çok protein bulamadık. O yüzden sizleri başka gün protein shop'a götüreceğim. Dedim ki orada detaylı bir şekilde sizlere gösterebileyim tüm protein ve fiyatlarını. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlere detaylı bir şekilde çektim. Vitaminleri çektim, proteinleri çektim. Buraya gelirseniz eğer Costco'ya üye olun, Sam's Club'a üye olun. Orada vitaminler oldukça oldukça uygun. Vitaminlerden tut haplara hepsi uygun.
Yani yurt dışına göre daha uygun fiyatlar. Yani ki ben öyle biliyorum. Siz de lütfen fiyatlarınızı yazın. Bakalım sizde fiyatlar nedir ne değil. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen, lütfen bana destek olun arkadaşlar ve bir beğeni atın, bir beğeni atın, yorum atın. Bu ve bunun gibi videolar gelmesi istiyorsanız yorum atın. Nereyi çekmemi istiyorsunuz, neleri çekmemi istiyorsunuz? Detaylı bir şekilde aşağı yazarsanız ben de cevaplarım, ben de görürüm. Ben de gidip sizlere çekerim. Amerika'yı sizlere beraber geziyorum. Sizlere her şeyi tanıtıyorum. Gerek work and travel'dan geleceksiniz, gerek gezmeye, gerek yaşam için gelecekseniz sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum her konuda ve gösteriyorum buraları. Şu gördüğünüz hot dog koskocaman. İki tanesi üç dolardı. Costco'dan aldım. yüzde yüz et, yüzde yüz dana. Yolunuz düşerse Costco'ya gelin. Ya pizzasını alın ya hot dog'unu alın arkadaşlar. Çok beğeneceğiz. Sosi, sosisi oldukça güzel. Cillop gibi, cillop gibi. Bak bak ne güzel, ne güzel. Bak mis gibi mis. Mis.